Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda e, ya cennet cehennem oy- oynuyoruz. E, bir tane kadınımız var. Yargılanmaya başla dedik. Aldığı kitapları asla iade etmez diyor. E, bu hırsızlığa girdiği için on eksi. Yalnızken gaz çıkarır. Yalnızken olduğu kalabalıkken olsaydı daha kötüydü. Çin lokantasında çubuk yerine çatal kullanır. İsteğe bağlı. Yani bu kötü değil. Ama yine de cehenneme gidiyor. Bir hatası yüzünden Cehen- cehenneme gidiyor. Videoyu izleyip gelelim. Evet, reklamı izledik geldik. E, pası geç dedik. Aa, doktorumuz var burada yine. Bir oyundan şey doktor. Ama hangi oyun olduğunu hatırlayamadım. Sürekli geğirir. Yalnızken geğirmesi kötü bir şey değil. Geğirebilir. Ben de geğiriyorum ara sıra. Torununa kötü örnek olur. Aa, bu kötü işte. Aile problemlerinden. Evet, videomuzu durdurdum, geri açtım. Annem bana bir şey sordu. O yüzden şey, aile problemlerinden kaçmak için kendini turşuya çevirir. Aa, bu iyiymiş. beş artı verelim. Ama cehenneme gidiyor. Cennete atmayı çok isterdim ama. Cennete attım yanlışlıkla.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman
Yanlışlıkla cennete attık onu. Ama olsun ya, cennete attık. Çok az yanlışı vardı zaten. Heh, gerçek yanlış. Ben Duke Armstrong, bir firmanın kurucusu ve C E O'suyum. Yanlış. Yalan. Tamam, işsizim. Bir kadının çantasını çalan genç bir adam gördüm. Aa, bu doğru. Hemen müdahale ettim ve hırsızı yakaladım. Yanlış. Tamam, biraz hırsızla cesurca dövüştüm. Ya doğru söyle biraz. Evet. Polis gelinceye kadar hırsızı tuttum. Vay, bu doğru. Çantayı yaşlı kadına geri verdim. Hiçbir şeye dokunmadım. Yalan olduğu nereden belli bak. Tamam.
Seni şeye atıyoruz ya. Reklamı izleyip gelelim. Evet geldik. Reklamı izledim. Bir saat reklamı izledikten sonra. Ee, Spider-Man'imiz var. Spider-Man <laughs> ne yanlış yapabilir ki? Para kazanmak için süper kahraman oldu. Aa, bu kötü bak. Ama gerçek Spider-Man bu değil. Kanındaki radyasyondan dolayı karısının ölümüne sebep oldu. Aa. Ama bu onun yapabileceği bir şey değil ki. O yapmamış bunu. Baş aşağı öpüşmeyi sever. Ee, bunu <laughs> doğru diyelim. Ama yine de cehennem. Spider-Man'i de cehenneme yolladığımıza göre videomuzu izleyelim. Gelelim. Evet, bu bölüm de bittiğine göre hayır teşekkürler diyelim ve geçelim. Ee, Melek. Şöyle bir şey daha açalım. Bunu açalım mesela. Açamıyor muyuz? He, olsun. Ya reklam mı koy?
Belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Neyse telif yemeyelim.
Yardım.
Evet, izledik geldik. Bunun ne hatası varmış? Her zaman spoiler verir. Bu iyi. Spoiler ne demek bilmiyorum. İyi bir şeydir herhalde. Her gün diyete başlar. Diyete başlayıp dondurma mı yiyor? Bar tuvaletlerine arkadaşlarının numarasını yazar. Aa. Şöyle bir eksi verelim. Sen cehennemsin. <laughs> Bakışından belli.
Belki de peşinde kimler kimler var.
Yine bu şarkı.
Aklımı aldın sen, ver.
Evet, videoyu izledik geldik. Ee, pas geç. Birini yak, diğerini kurtar diyor. Ee, bunun üzerinde haç işareti var. O yüzden bunu cehennem, bunu cennete yolluyoruz. Haçlar kötüdür. Birini yak, diğerini kurtar. <laughs> Bu amcanın ayağı <laughs> çukurda zaten. Ama bu daha çok insan kurtarabilir. O yüzden bu amcayı zorla yakmak istiyorum. Ee, birini yak, diğerini kurtar diyor. Ee, bu belli. Bu şey <laughs> kötü birisi. Bunu cennet, bunu cehennem, bunu cennet. Tamam, geçtik. Nasıl bir oyunmuş? He, kopya çekme oyunu. Skip at.
Evet, bir yıl sonra çarpı çıktı. Hayır, teşekkür ederim dedim. Ho, ne geliyor? Aa, <laughs> hayır, teşekkürler. Bu ne lan? <laughs> Saçına bak. Aşı korkusundan doktorlara küfreder. He. Aşı korkusundan doktorlara küfreder. Aşı korkusundan ben de içimden ediyor olabilirim. O yüzden <laughs> buna bir eksi vereyim. Matematikte kötü olduğu için kaç yaşında olduğunu hesaplayamaz. Bu onun derdi değil. Daha fazla yemek yiyebilmek için evlenir. Bu da iyi bir şey. Bunu cennete atalım ama şey, bunun cennetliği çok az ya. Bunu şey cehenneme atıyorum. Cennetlik hiç çoğu şeyi yapmamış çünkü. Heh. Cehenneme de mi açıyoruz? İlk bunu açalım. Harry Potter'ı cehenneme yollamıştık. Polisi de. Tamam. Bunları reklam izleyerek yapmamız lazım. Tamam, devam edelim.
Benim bir tanem çok üşüyormuş.
Ama şey, bu reklamı geçtikten sonra. Hayır, teşekkürler dedik. Heh, gerçek yalan. Ben Jax. Ryan lise öğretmeniyim. Yalan. Tamam, bilim adamıyım. Gönüller üzerinde deney yap- yapıyorum. Yalan dedim. O yüzden buna... Ama bu benim hatam değil. Aslında bu tür deney ailesine büyük bir tam tazminat ödedi. Ödendi. Gerçek. Her şeyi ya direkt şey cehennem atamıyor muyuz? Her şeyi harika hesaplamıştım. Ölmemesi gerekiyordu. Yalan. Evet. Ce- cehenneme atalım bunu.
Benim bir tanem çok üşüyormuş.
E, dokuz dakika oldu arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim. Ee, şey. Hatta bunu da yapalım hızlıca. Birini yak, diğerini kurtar. Ee, bu daha genç. O yüzden bunu yakıyoruz. Bıyıklıları sevmem. At bunu. Şirin babayı cennete, Toru cehenneme. Hızlıca yaptık bunu da. Evet.
Burada videomuzu sonlandıralım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.